Aa, bu da ne böyle? Ne, sadece mod 2 saatim mi var? Bu 2 saatimi de gruptakilerle iyi geçirmem not lazım.
Ondan sonra Dot bir anda karşım.
Arkadaşlar, size de kalan zaman diye bir şey geldi mi?
Joanne, kızın lafını kestin.
Aa, kusura bakmayın. Ben duymadım.
Evet, bize de geldi kalan zaman. O zaman kalan zamanlarımızı söyleyelim. Benim 90 yıl.
Benim 100 yıl.
Benim 50 yıl.
Benim 2 saat.
Ne, senin 2 yılın mı var? Ok, sen şanslıymışsın. Benim sadece bir günüm var.
O yüzden hepimiz Natasha'ya iyi davranmalıyız.
Bir dakika. Josh, senle nokta kombinlerimiz dot aynıydı ve değiştirmişsin, dot Natasha ile aynı yapmışsın.
Evet, çünkü Natasha'nın doktor mutluluğunu istiyorum. Ve bundan sana Joanne.
Ben özür dilerim.
Josh, ne yaptığını da sanıyorsun o. Doka senin sevgilin.
Hakikaten Josh, o kız senin sevgilin Doktor Natasha değil ve Doktor sen neden Natasha'ya bu kadar değer veriyorsun? Anlamıyorum.
Lütfen şu telefonu aç Joanne.
Efendim Mira.
Joanne, sanki senin 2 yılın yok ve Natasha senin sözünü not kesip senin yerine söyledi.
Şey, benim sadece nokta 2 saatim var ve yarım nokta saati bitti bile, kaldı 1,5 dot saat.
Ne, gerçekten mi?
Şey, maalesef.
Neyse, hadi gel nokta gruba gidelim. Zaten birkaç dakika. Sonra bütün herkesin kalan zamanı doka gösterilecek.
Tamam balım, hadi gruba gidelim.
Biz geldik Josh, ağzını nokta açarsan seni gruptan atarım.
Ve size bir dok sürprizim nokta var birkaç dakika sonra. Herkesin kalan nokta zamanı açıklanacak. Özellikle Josh, sen bu yaptıklarına pişman olacaksın.
Neden pişman da olacakmışım ben?
Orasını görürsün.
Part 2.